Herifin oyuncu dizaynına bak ya, ne kadar çirkin.
Bakayım. Saçı gözüküyor sadece.
El sal o çirkin.
Bir de bana bak.
Eline baksana sen, eline ne yapıyor?
Böyle. Vur ya vur vur. Mal bunlar mal.
Heal var, heal var.
Ne yapayım oğlum, iyiydi canım full. Ya sal bana.
Ya çalma ya.
Ya sal oğlum ya şekilleri ya. Allah Allah.
Vay bu.
Niye böyle garip bir şeyler yaptı bunlar? Acaba? Boş yer yazdı biri.
Boş yer.
Bana diyor galiba, değil mi?
Kanka siktim öldü.
Ya o Geldim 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 geldim.
O, bu arada o E çok iyiydi ha. Şey adamın adı.
Geldim geldim. Geldim. Burada ne açacağım? Ne açacağım? Şunu.
Beş kayıp kanki. Beş burada.
Bir anda bak şimdi. Bu ba hu ha
Ne yapıyorsun? Oha, her şeyi boşalttı.
Beyler bu Darius çok fena bir şekilde kudurdu.
Vurdum vurdum bak böyle bak bak.
Oğlum.
Bak bak. Bak. Bak bir böyle.
Lee Sin taplarda dikkat et.
Bir böyle. Görüyorum, bir sağdan bir soldan vuruyorum ha. Ama hiç bakmıyorum suratına öyle işte böyle.
Oo!
Oha lan.
Oo!
Lan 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 oğlum al şu bakalım şöyle bir stun ya ya.
Stunlar fazla ya.
Allah Allah, böyle stun mı yenir ya? Ulan oğlum lan düt de elinizi kolunuzu şimdi at duru tut duru vallahi billahi. At tut lan var ya.
Allah Allah.
Gel gel. Gel hadi. Alın bakalım. Al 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 al. Al al al. Gel bakalım gel.
Hı.
Gel gel delikanlı gel. Delikanlı. Gelir misin? Gel ultim açıldı gel. Al bak al al bakalım ya.
Oğlum. Allah Allah. Ben unuttum ya.
Lan var ya al.
Bende Bami'nin alevi olduğunu.
Ben de unuttum ya.
Niye söylemiyorsunuz ya?
Ya ne bileyim sen öyle deyince ben de şey sandım ya.
Ölüşe bak benim ya.
Ulan var ya. Al bakalım delikanlı.
Ultim var. Şuraya gidiyorum.
Vallahi sağlam oynuyor.
Şuraya iniyorum.
Kanka iyi oldu bende kaldı.
Hı.
Sal bana killeri sal diye delik. Anlı. Pardon ya. Delik melik dedim sana da kusura bakma öyle bakalım delikanlı.
İyi ya.
Oğlum Q elimden çıkmadı.
Eşek eşek arı. Ne çıkmadı lan elimden? Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Ah.
Allah Allah. Elimden çıkmadı diyor ya.
Deli abi deli deli. Deli boş ver.
Vur bakalım vur delik.
Deli.
<laughs> Deli.
<laughs>
Emirhan sana ne oldu lan? Karısı yapmış seni.
Ben erkeğim.
Daha iyi o zaman.
<laughs>
Beyler ya benim biraz kill almam lazım. Şey yapsanıza, salsanıza.
Arda oğlum. Hayatı gitmek ben.
Güven güvence zaka herkes hain.
Allah Allah, bu adam ne kadar ezik bir adam ya. Aa.
Bu işte bu kadar basit işte abi.
Arda dayanırsan geliyorum.
Çük yalayıcı Apo.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun Emirhan ya?
Abi bu Lee Sin beni ultiliyor.
2 saniye önce falan.
Ha, lag oldu orada.
Bak.
Beyler arkada.
Bir şey var burada.
Ya.
Oynadım. Oynadım oynadım.
Lan seni.
Bastım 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 bastım.
Oo!
Ben aldım.
Beyler.
Emirhan sana bir şey yapamaz. Yavaşladı o çocuk, bak bak.
Ya oğlum ben niye böyle dandik oynuyorum ya?
Geliyorum. Da öldüm.
Ananı sikeyim.
Ben de geliyorum.
Talha.
Biz onları keseriz.
Kaldır bir şey artık. Emirhan trash'e vurma amına kodum.
Ya beyler.
Tam vur artık, trash'e vur.
Yürüyorum ben de yürüyorum dayanın.
Oha bir şey geldi.
Apo'yu kes.
Apo Apo.
Ya bu Darius çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor ya.
Slowladım.
Oha.
Ah.
Ah mı?
Bir saniye.
Ama nasıl vuruyorum var ya bir görsen.
Arda ne yapıyorsun?
Ölmüyor.
Kendine gel Arda. Bu beni çekti.
Çok iyi, çok iyi.
Arda'yı bıraksak.
Arda'yı bırakalım ya. Ya da bırakmayalım.
Bıraktım Arda'yı.
Ya ben baitlendim senin klonuna ya.
Görürsem onu bitkinlik bastım. Devam ediyorum.
Yazı bırak ölsün.
Sana da bastım Yağız.
Emre onu kesme, can dolduracağım ondan. Eyvallah. Özürlü müsün?
Hadi dönelim ya. Yapacak başka.
Bas yaptım. Arda'yı bırakın, Arda'yı bırakın, Arda'yı bırakın, Arda'yı bırakın.
Aynen.
Evet bırakın. Bırakacaktınız ya. Neyse güzel.
Raid'ini aldık.
Çük yalayıcı Apo.
Hop. Hadi bakalım bende kalsın da sen bir naneyi ye.
Arda bu gerçekten çük yalıyor mu?
Yalıyor kanka, git bir hemen. Hemen o şey yapacak.
Al.
Kanka. Kanka yalıyor, yalıyor, yalıyor. Oo.
Kanka ölüyorsun.
Kesti seni.
Allah Allah ne oldu ya? Tutsana sen onu bir. Neyse kolay gelsin.
Ben niye bu kadar yavaşım ya?
Volibear'sın ya.
Oğlum Türk yalayıcı çok kötü oynuyor.
Hadi.
Çok iyi pardon.
Ah!
Allah Allah.
Ananı satayım.
Oğlum şu killeri salla sal.
Bitir oyunu.
Darius'u kesiyordum az daha ya.
Gelsin o.
Bu biraz vuruyor ya.
Gelsin gelsin ben onu halledeceğim. Al bakalım.
Oo helal lan. Oha oğlum bu adam ne yaptı?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah bir şeye bak.
Hop.
Ultisi yok.
Televizyon yok.
Oh, öl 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 öl.
Bir vuruyor, iki vuruyor. Oğlum.
Oh.
Arda'yı öldürme. Oo.
<laughs> Öyle dedikten sonra böyle ölürse.
Yağız.
Ama öyle ağzını öyle yapma.
Nasıl yapmayayım?
Falan bir şey yaptın. Öyle yapma.
Ne ben anlayamam.
Yaptın ya. Yaptın ya.
Ya oğlum Allah ya.
Ha.
Lan oğlum ya sussana.
Ben şöyle yapabilirim yani. Böyle yapabilir miyim?
Oğlum öyle değil.
Yapabilirsin.
Yapma.
Var bu arada. Bunun kalkan.
Aa, çük yalayıcı geldi.
Sen onu kovala Arda, bırakma
Kalkan.
Bu adam işin
sakın. Kovala.
Bu var.
ustası ya.
W'su var.
İsim buradaymış beyler.
Kalkan derken zırhtan bahset.
Gel gel.
Ha evet sen.
İlk elden hizmet. İlk elden hizmet.
Allah Allah.
Lee Sin bunu çalmaya gelecek, gelir mi acaba?
Sadece kuleye vur, sadece kuleye vur, sadece kuleye vur.
Gel burada zaten.
Şunu bir kanka.
Ah!
Sen ne haber?
Ya niye bitirdin? Çük yalayıcı Apo yarım kaldı ya işi.
Yarım kaldı. <laughs> Tam yalayamadı.
Ne oldu Arda?